Evet, küçük bir motovlogla yine karşınızdayım. Bugün e, bir konumuz yok. Bugün minik bir gezimiz var aslında. Şimdi Zeugma Müzesi'nin önündeyiz. Daha önceki bir çekimde buraya gelmiştim. Buradan devam ediyorum şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi Gaziantep İpek Yolu burası. İpek Yolu'ndan devam edeceğiz. Havalimanına yoluna, havalimanı yoluna gideceğiz. Oradan da Kilis'e devam edeceğiz ve e, meşhur kilis tava yiyeceğiz ve döneceğiz. Şimdi bugünlük hedefimiz bu. Kilis tava, ama anahtarımı bulamıyorum. Anahtarımı bulursam <laughs> inşallah yola çıkacağız. Anahtarım, anahtarımı buldum. Evet. Biz şimdi Kilis yoluna gidiyoruz. İyi seyirler. Şimdi Kilis'e döneceğiz buradan. Ama yine trafik, yine trafik. Evet, son ışıklara geldik belki de Kilis'e varmadan. Kilis ana yoluna çıkmadan, çünkü daha bayağı var. Şimdi bundan sonra Kilis'e kadar hiçbir şey yok. Zaten Kilis çok yakın bir yer. Ee, dümdüz bir yol olacak. O yüzden çok fazla çekim yapmayacağım. Kilis tavayı gösteririm. Nasıl olduğunu anlatırım. Afiyetle de yerim. Sonra da dönüşe geçeriz. Kilis'e yirmi kilometre kala ciddi bir çevirme var. Ama bize müsaade ettiler sağ olsunlar. Evet, Kilis'in girişindeyiz artık. Bu kavşak, bu kocaman ve doğru yapılmış kavşak. Kilis'in girişini gösteriyor. Zemin bayağı berbat. Kavşağın doğru olmasından kastım düz giremiyorsunuz. Aa, bir dakika, bu sefer soldan gitmiyor muyuz? Sağdan gitmiyor muyuz?
Şuradan.
Tamam, oradan gidelim. Evet, kavşaktayız. Bizim geçmemiz lazım aslında. Sorgusuz sualsiz. Evet. Kısa bir saate yakın bir sürüş oldu. Belki o kadar bile yok. Şimdi ilk hedefimiz kilis tava. E, kilis tavamızı yedik. Şimdi artık şehirden ayrılıyoruz ama çevre yolundan gideceğiz. Burada kask takmak bile büyük bir lüks. Kilis'te ne kask ne başka bir ekipman çok kullanılmıyor. Şimdi şehir merkezinden gitmemek için yolu bir tık uzatıp çevre yolundan tekrar Antep yoluna bağlanacağız ve bu küçük turumuzu tamamlayacağız. Bu kilis tava Hatay'daki şeye benziyor. Tepsi kebabına benziyor. Aynısı bence. Ee, maşallah motorlara bak ya. yetmiş dokuz Kilis, Antep'ten ayrılıp sonradan il olanlardan.
Öyle işte küçük bir tur attık. Bizim için de iyi oluyor burası. Bir saatlik mesafe, altmış kilometre mi yetmiş mi ne? Ama aslında bir bakıma benim için kötü oluyor çünkü seyahatlerimin, e, güzel anıları geliyor aklıma ve bunun böyle bitmesi bir günde çok hoşuma gitmiyor. Devam etmek istiyorum ama şu an mümkün değil. Bakalım ileride, ilerisi için yatırımlar yapıyoruz zaten. Böyle işte şimdi turumuzu attık. Geri döneceğiz. Dönüş yolunda ilgi çekici bir şey olursa tekrar onları da çekmeye çalışırım. Onun haricinde birazcık yol videosuyla kapanışı yapalım şimdiden. Ee, şarjım biter bitmez onu tam bilmiyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Bu minik turumuz da bitti sayılır. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güya çevre yolu, bir sürü ışık var. İlgi çekici bir şey olursa paylaşırım demiştim ya. Ah, ilgimi çekti. Ama kötü manada. Yani birazcık da dikkatimi çekti mi deseydim.